Selam arkadaşlar, yeni bir denklem sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz küçük bir ayrıntı içeriyor. Aslında iki ayrıntı da diyebilirim. Hemen sorunun çözümüne geçerek nedir bu ayrıntılar görelim arkadaşlar. Birincisi bu bir denklem sorusu olduğuna göre arkadaşlar x ve y'yi bulacak adımları atmam gerekiyor. İkincisi ise bana sorulan kısma dönüp baktığım zaman saçma sapan üslerin olduğunu görüyorum. Yani x'in 11. kuvveti, y'nin 33. kuvveti gibi. X ile y arasında yukarıda öyle bir bağıntı yakalayamayacağıma göre x ile y'nin değerini son derece rahat bulabileceğim bir ifade oluşması lazım. Şimdi yukarıdaki denklemi tekrar alıyorum arkadaşlar. Nedir? 9 ile hemen çarparak da yazayım. 9x kare arkadaşlar devam ediyorum. Artı 9 eşittir 18x eksi y kare yaptı. Eşitliğin sağındakileri de sol tarafa alıyorum ama düzenli bir şekilde. 9x kare eksi 18x'i buraya sıkıştırıyorum. Artı 9 artı y kare eşittir 0 diye. 9 parantezini alacak olursam x kare eksi 2x artı 1, tabii y kareyi değil sadece x olanları ve sabit sayıyı paranteze aldığım zaman gördüğüm gibi nedir arkadaşlar? İçerideki ifadenin bir tam kare olduğudur. Şimdi eğer benim burası da tam kareyse arkadaşlar. Bakın nedir burası? 9 tane x eksi 1'in karesi oldu. Tabii tam kare diye kastettiğim kısım neresi? X eksi 1'in karesinin olduğu kısım arkadaşlar. Burası bir tam kare. Y bir tam kare. Ha, 9 öndeki katsayı olsun ya da olmasın. Önemli olan bu ikisinin tam kare olması. Çünkü iki tane tam karenin toplamının sıfır olabilmesi için tek koşul var. Her ikisinin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sıfır olması gerekiyor. Yani x eksi 1 kardeşimizin sıfıra eşit olması, x'in 1 eşit olması ve y kardeşimizin direkt sıfıra eşit olması gerekiyor. Bakın bulduğumuz sayılar o kadar güzel sayılar ki bunların 11. kuvvetini ya da 33. kuvvetini almak sorun yaratmayacaktır. Zaten böyle saçma sapan bir üsler çıkıyorsa bu üs nedir? Verilen sayılar ya eksi 1'dir ya 0'dır ya 1'dir. Çünkü aşağıdaki cevap şıkları da ona uygun olarak verildiğinde göz ucunuzda da kontrol edeceksiniz. Bu durumda 1'in 11. kuvveti artı 0'ın 33. kuvveti nedir diye sizlere sormuşum. Bu da 1 ile 0'ın toplamı olan 1 olacaktır. Yani aradığımız cevap Bursa olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ve takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.